İşte yine geldi karşınızda fakir. Gündemi size gülerek anlatır. Bir kere izle, bırakamazsın. Bakış açılarına inanamazsın. Tek isteği bir beğeni bir yorum. Paylaşırsam der mutlu olurum. Fazla gevezeliğe gerek yok diyorum. Sizleri fakirle baş başa bırakıyorum.
Merhaba, ben Devrim. Benim annem Ela Cayvarlı, diğer ismiyle de Rüya Cayvarlı. Ee, bu bizi bırakıp gitti. Abimi, an, abimi, babamı, beni, ablamı. Bizi istemiyor. Ve gitti. Ve kocaya kaçtı yani, böyle diyeyim yani. Pislik, na, lanet işte. Ve velayet onun üstüne. Ve ben şu an okula gidemiyorum. Ben okulumun nakli yapmaya çalışıyorum. Bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Ne zamandır uğraşıyoruz ama kimse ilgilenmiyor. Bu ne? Hani devlet herkese oturacak, okutacaktı? Hı, devlet nerede? Devlet nerede? Nerede? Hani devlet herkese eğitim var dedi? Hani? Hani? İlla ve velayet lazım mıymış? Tamam ya ver, meydana çık ya ver velayeti. Sonra nereye gidiyorsan git. Okul arkamda zilini duyuyorum, ben gidemiyorum. Bıktım.
Merhaba güzel yurdumun güzel insanları, merhaba dostlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Evet arkadaşlar, bomba bir yayınla daha karşınızdayız. Haberler, haberler, haberler. Videomuza geçmeden önce emeğe saygı diyoruz. Videomuzu beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Kanalımıza abone olursanız seviniriz. Haberler gelsin. Efendim, İbrahim Tatlıses'in biricik kızı biliyorsunuz Dilan Çıtak. Uçakta kabin amirleriyle hosteslerle kedisi yüzünden tartışmıştı. Sonra uçaktan indirildi. Polislerle tartıştı. Polislere atar gider yapıyordu. Tabi ister istemez kamuoyunda Türkiye'de linçlendi. Linçlendiği için bayağı bir sinirlendi. Şimdi arkadaşlar bir video çekmiş, ağlıyor hüngür hüngür salya sümük. Efendim, erkek olup kadın dövmedim. Benim pornom çıkmadı. Açık seçik pozlar vermedim. Uyuşturucu kullanmadım. Hırsızlık yapmadım. Uçak gasp etmedim.
Yaptığımdan asla utanmıyorum. Ben uyuşturucu kullanmadım. Ben alkol almadım. Ben hırsızlık yapmadım. Ben uçağı gasp etmedim. Bu ülkeyi dolandırmadım. Ben bu ülkede açık saçık pozlar verip rezil rüsva olmadım. Benim pornom çıkmadı. Daha sayayım mı? Çocuklara tacizde bulunmadım. Bir erkek olup bir kadını dövmedim. Ben bir kadını da öldürmedim. Pardon ya. Hani kedime yapıldığı için ve ön planda bir isim olduğum için mi şu an bu karalama politikasının içinde insanların birazcık daha likelayabilmesi için birilerini ve birbirlerini ve o sözüm ona Bazı fenomen dediğimiz arkadaşlar birazcık daha P R kasmak için mi şu an bu haber bu şekilde meşrulaştırıp yayılıp üzerine katılıp katılıp servis ediliyor?
Ne yaptım? Ne yaptım? Orada çalışan hostese, kabin amirine hakaret ettim. Ne yaptım? Polisin üstüne yürüdüm, hakaret ettim. Ne yaptım? Yani bunları yapmamış olman seni haklı yapıyor. Öyle bir ülke. Ha, bunları yapsaydım suçluydum ama orada benim kedime çok kötü davranıldı. Niye? Çünkü o İbrahim Tatlı, Tatlıses'in torunu. <laughs> Ya abi Allah aşkına ya. Nerede nasıl davranmasını bilmeyen insanlar bunlar. Ünlüler camiası dediğimiz bu paralı zengin camiada maalesef bu sıkıntılar çok. Daha duymadığınız, bilmediğiniz ama televizyon programında ay ne kadar iyi insanlar, ay ne kadar minnoşlar, ay ne kadar öyle, ay ne kadar böyle deyip böyle bakıyorsunuz ya. Ha size böyle ambalajıyla sunuyorlar, popoflayıp getiriyorlar, hepsi yalan. İnsanların arka planda evlerine giden, temizliğini yapan, masajını yapan, onlara gidip hizmet veren insanlara bunları sorun. Bunların nasıl insanlar olduklarını size söyleyecekler. Öyle televizyonda getirip önümüze ay ne kadar da entelektüel, ay ne kadar şöyle, ay ne kadar böyle dediklerine bakmayın. Bunlar böyle insanlar değiller arkadaşlar. Geneli için konuşuyorum. Geneli. Ama televizyona çıktıklarında öyle bir rol yapıyorlar ki var ya, wow diyorsun abi ne kadar da güzel yetişmiş falan. Alakası bile yok. Alakası bile yok. Efendim şu altılı masa muhabbeti. Dün Kemal Kılıçdaroğlu T V yüze çıkmış Kübra Par'ın programına. Millet Kemal Kılıçdaroğlu'na tepki gösteriyor, Kübra Par'a tepki gösteriyor. Herkes birilerine tepki gösteriyor. Efendim Kılıç, meğerse Kılıçdaroğlu altılı masa adına imzalamamış o protokolü. E, Ümit, Öz, Ümit Özdağ'la. Üstelik protokolde Özdağ MİT'i değil güvenlik bürokrasisini verecekmiş. Kendisine güvenip oy veren Kürtlere ve demokratlara ihanet ettiğini asla itiraf etmiyor diyor bir kardeşimiz. Şimdi İbrahim Öztürk'le bu konuyla ilgili diyor ki, bu topraklarda arsızlık, utanmazlık, teflon tava gibi olmak bu kadar yaygın değil. Recep tipi Müslümanlar ile meşrulaştı. Allah'ım bizi utandırma diye yaptıkları duaları kabul oldu. Allah meymenetsiz suratlarından utanma duygusunu çekip aldı. Maalesef çamurlaşma, çamurlaşma devranı Alevi Bektaşi geleneğinden gelen bu paçozu da zehirledi. <laughs> İbrahim Öztürk diyor. Peynir ekmek gibi suhuletle yalan söyleyebiliyor. Hiçbir sözüne güvenilmez. Deniz Baykal kasetle gönderildi. Yerine gelmem dedi ama geldi. Altılı masada aday çıkmayacak dedi. Rüşvet verip kendisini sattı.
En arsız ırkçı ile gizli anlaştı. Anlaştığını inkar etti. Ortaya çıkınca anlaşmadık, anlaşmıştık, açıklayacaktık dedi. iki milyonu aşkın imzasız seçmen pusulasına kaos çıkar diye itiraz etmedi. Seçim gecesi sayım süreci, sayaçlar durduruldu, saatlerce ortalıktan kayboldu. Döndüğünde yine itiraz etmedi. Görevi Recep'e kazandırmak olan bu adam neden hala doymuyor? Alevi, Aleviler bunu düşkün ilan etmeli. Ne arsız ne yorulmaz adam. Devranın daim olsun. Çekil git demiş İbrahim Öztürk ama yani <laughs> dün de T V yüzün binasına gitmiş. Artık C H P'liler mi bunlar kim bilmiyorum. Kemal Kılıçdaroğlu'na destek açıklamaları tabii bağırıyorlar, çağırıyorlar Kemal dede gel falan.
Ee, Ümit Özdağ'la imzalı.
E, e, sizin de Kemal Kılıçdaroğlu C H P
Hayır hayır. Altılı masa mı?
Hayır, altılı
Genel Başkanı.
Altılı masa
Hayır,
masa değil.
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 Tamam.
Sizin imzanız var efendim.
Tamam. Şimdi eğer altılı masada kabul görürse tamam. Dikkatinizi çekerim. Altılı masa adına imzalanmış bir metin değil o.
Yani altılı masada kabul görmediği için bu geçerli değildi. Ama Ümit Özdağ sizden bu sözleri almış anladığım kadarıyla.
Altılı masada, çünkü altılı masada eğer kabul görürse bu metin onun geçerliği olacaktı. Altılı masada kabul edilmezse çünkü geçerliği yok.
Bağışlayın efendim ama az önce bana dediniz ki yalan yok böyle bir şey.
Efendim?
Bana böyle bir şey yok dediniz az önce yayında.
Altılı masayla ilgilenen bir şey yok. Ayrıca orada MİT de yok. Dikkatinizi çekerim.
Güvenlik bürokrasisi
Güvenlik, güvenlik bürokrasisi.
Güvenlik bürokrasisi o ayrı.
müsteşarlık diyor.
Güvenlik bürokrasisi şey de yok.
Peki efendim.
Evet.
Peki, takdir kamuoyunun.
Evet.
Takdir.
Allah akıl fikir versin. Tabii bir taraftan da Ümit Özdağ o belgeyi paylaşıyor. Ya hepsi tiyatronun bir parçası. Ümit de dahil. Hepsini aynı işin içine katıyorum. Yani kim gelecek? Hiçbiri gelmeyecek. Sadece tek amaçları var, o da Erdoğan'a kazandırmak. Yapıyorlar mı? Yapıyorlar. Bitti. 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 Yani bu saatten sonra biz neyi konuşuyoruz? Efendim Selahattin Önkibar. Selahattin Önkibar. Bilal Erdoğan'a A B D'de kurduğu Türkiye Vakfı'na elli dört milyon dolar bağışı kim yaptı? Suudi Arabistan şahsına niçin doksan dokuz milyon dokuz yüz bin dolar verdi? Türkiye'de yüz binlerce öğrenci yurt bulamazken Manhattan'da gökdelen yurt inşa etmesinin perde arkası. İngiltere'nin bir adasında şahsına ve ailesinin fertlerine yönelik işte on altı milyon doların sırrı. İlginç. Bunların cevabını istiyorum demiş. Ya inşallah Türkiye'de değilsindir. Adamlar bu soruları sordun diye şimdi seni de tutuklarlar da. Selahattin Önkibar. Efendim Çatalca müftüsü direnen Polonez işçilerinin çaldığı müziği susturmak istedi. Fakat uyarma şekli, davranışı dikkat çekti. Onu kameraya çeken işte bazı vatandaşlar da tepki göstermişler. Ya bu adam müftü. Bir Bir tarafta bak işte diyoruz arkadaşlar. Patron dini böyle satın alır. Tamam. Genelde dikkat edin sanayi bölgelerindeki camilere ve o camilerin imamlarına patronların hoşuna gitmeyecek açıklamalar yapmazlar. Tamam. Hep işçiye şunu söylerler. Efendim çalışıyorsun ya, ekmek kazanıyorsun ya, hakkını ver, hakkını ver. Hep böyle. Niye? Çünkü oranın patronları o camiye para yardımında bulunuyor. Para yardımında bulunuyor. Şimdi burada da müftü. Sanki bu patronun elemanıymış gibi gelmiş işçileri uyarıyor, işçileri susturmaya çalışıyor. Ya sen kimsin abi? Sana ne la? Sana ne oğlum? Sana ne ya? Sana ne müzikten? Sana ne? İşte bunlar. Bunlar Müslümanlar işte bak. Bunlar dindarlar işte. Ha, arkasından gittiğiniz, uğruna ölüme göze aldığınız dinin savunucuları bunlar. Din din diye ölenler alın. Müsait bir yerinize. Alın. İşte. Ya hey yavrum hey. Yılmaz Özdil. Rakı içki değildir. Vatan sevgisidir. İki tek attığında ne olacak bu memleketin hali diye kafa yormasının sebebi ondandır. Türkiye rakıdır, rakı Türkiye'dir. <laughs> Ya şimdi Özgür Özel rakı yüz kırk lira olacak dedi ya. Bunlar Nevşin Mengüsü bu, diğerleri başladılar rakıyı övmeye. Rakı şöyledir, rakı böyledir falan. Ya bir Allah'ın kulu da dönüp şunu demiyor arkadaşlar. Özgür Özel biz iktidara geldiğimizde olacak demiyor. on yılın sonunda olacak diyor. Bugün Özgür Özel'i alkışlayan o tayfa on yıl sonra olmayacak. Özgür Özel sallıyor. Tamam mı? Sallıyor, sallıyor. Başka bir şey değil. Adam da biliyor ulan beni alkışlayanların suratında meymenet kalmamış. Bunlar zaten açlıktan, proteinsizlikten üç yıl içinde ölür gider. Ben de vermiş olduğum sözü zaten unutacağım gidecek. on yıla kim öle kim kala. on yılın sonu diyor. on yıl. Neyin kafasını yaşıyorsunuz? Bir ikincisi de rakı Türkiye'dir, Türkiye rakıdır. İşte vatan sevgisidir. Doğru. Yılmaz Özdil doğru söylüyor. Bu kadar çok vatanınızı seviyorsanız rakı içenlerin rakı aldıklarında vermiş olduğu verginin kaçta kaçını verdiniz lan siz? Bu ülkeye, bu vatana. Kaçta kaçını verdiniz? Adam rakı içmek için bin liralık rakının yedi yüz ellisi sekiz yüz T L'si vergi. O vergiyi veriyor o rakıyı içmek için. Bu vatan sevgisi değildir de nedir? Nedir? Allah aşkına ya. Çıkmış bana vatan sevgisinden bahsediyor. İçtiği bir çay. Heh, onun da vergisi belli zaten. Kilosu iki yüz liraya çay içiyor. Çıkmış bana vatan sevgisinden bahsediyor. Lan ben bin liralık rakı içiyorum. yedi yüz elli sekiz yüz lirası vergi lan. Neyin kafasını yaşıyor?
İyi gaza geldim ha. İyi kızdım. Efendim Yankı Bağcıoğlu bu askeriyede rütbeliymiş. Beyefendi Tayyip Erdoğan, Cevheri Güven'in tweet'i. Tayyip Erdoğan Türkiye'yi F otuz beş projesinden çıkartan adımları atarken T S K'da komutandı. Tepkini koymadın. Konumunu kaybedince de şimdi X'ten, Twitter'dan günah çıkartıyorsun. Görevdeyken gereğini yapma, şimdi gel burada ağla. Görevdeyken gereğini yapmayan bürokrat da çöptür demiş Cevheri Güven. Yankı Bey diyor ki Türkiye Türkiye'ye göre son derece rahat bir güvenlik ortamı İtalya. E, F otuz beş yirmi beş tane, on beş A artı beş B, yirmi dört ilave bilmem ne uçağı planlanıyor. Riskin işte tehdidin riskin tehdide dönüşmesi an meselesi. E, bu coğrafyada olmamıza rağmen biz F otuz beş alamıyoruz. iki bin yirmi ikiden bu zamana kadar da işte F on altı ile ilgili de otuz tane alabildik. Yani güvenlik açığımız var. E, Yankı Bey görevdeyken niye bunu söylemedin? F otuz beş projesinden çıkarken aklın neredeydi? Yok, o zamanlar makamımı mevkimi kaybetmeyeyim. Bana ne? Şimdi X'ten bağırayım. Belki sesimi duyan olur. Bağır bağır. Duyarlar kardeş. Efendim Fatih Altaylı. Zonguldak'taki kaçak bir madende çalışan Afgan kökenli bir dayı. Burada rahatsızlanmış. Burası kaçak olduğu için bunu hastaneye de götürmemişler. Adamı almışlar, pick-up'ın arkasına atmışlar, gitmişler benzin istasyonundan da benzin almışlar. E, götürmüş adamı diri diri yakmışlar. Diri diri yakmışlar adamı. Şimdi ailesi işte mahkemeye vermiş, hakkını arıyor falan filan. Muhtemelen bu aileyi de arkadaşlar sınır dışı edecekler. Yani ne? Kaçak işletme, kaçak göçmen. Ne bekliyorsun buradan? İşte bu AK Partili'ye yakın birisi falan filan. AK Partililer ensar muhacir demiyorlarmış da AK Partililerin derdi köleymiş. E, tamam zaten bunu herkes biliyor. Kendi insanına on yedi bin lira asgari ücreti veren zihniyet, kendi emeklisine on bin lira emekli maaşını veren zihniyet, Türkiye'ye sokmuş olduğu Afganına, Suriyelisine mi acıyacak? Soruyorum. Türkiye'ye soktuğu Afganına, Suriyelisine mi acıyacak? Kendi insanını köle gibi gören zihniyet onları köle gibi görmeyecek mi? Tabii ki görecek. Efendim Halil Konakçı. Bak haberin güzelliğine bak. Efendim Halil Konakçı hakkındaki icra takibi kararını durdurulması için yatırdığı teminat bedelinin nemalandırılmasını talep ettiği ortaya çıktı. Faiziyle nemalandırılmasını istemiş tabii. Konakçı daha önce faiz tavizi olmayan tek haramdır demişti. He. İşte ben bu parayı yatırıyorum icra dursun diye ama bunu faizle yatırıyorum veya faizle istiyorum veya faizle mi değerlendirirsin falan filan, artık bu muhabbet neyse.
Böyle bir haber var. Da zaten imamın yap dediğini yap, yaptığını yapma diye de bir haber var yani kardeşim yani. Sonuçta bu adam isteyebilir. Allah'la onun arasında. Biz niye Allah'la kul arasına giriyoruz arkadaşlar? Bize ne ya? Bize ne kardeşim? Yani tabii millet tepki gösteriyor falan. Niye tepki gösteriyorsunuz? Niye tepki gösteriyorsunuz? Yani niye tepki gösteriyorsunuz? Oğlum siz okuma yazma bilmeyen, tamam mı? Önüne herhangi bir Kur'an ayeti geldiğinde onun ne manaya geldiğini bilmeyen, gidip sadece camideki imamı dinleyerek, tamam mı, İnandığı dine hizmet ettiğini zanneden, Müslüman olduğunu zanneden zavallılarsınız lan siz. Zavallılarsınız oğlum. Biz Halil Hoca'yı size yedirir miyiz lan? Ha? Siz kimsiniz oğlum lan? İki namaz kıldınız diye Müslüman mı oldunuz? Hadi! Adamı çıldırtma. İki namaz kıldı bana Müslüman oldu. Hadi. Hainler. Paranız olsun siz de yapın. Sanki parası olsa bana yapmayacak. Aç. Paran yok diye böylesin. Uuu. Efendim Ataşehir'de tasmasız kangal cinsi köpek. Tasmalı bir köpeğe saldırıyor. Küçücük bir köpek arkadaşlar. Artık köpeğin cinsi neyse. Ölen köpeğin sahibi kalp krizi geçiriyor.
Telefonu yakınlaştırabilirsin de uzaktayız.
Köpeği parçalamış. Kangal cinsi sokak köpeği. İşte sahibi de orada kadın kalp krizi geçirmiş. Hadi buyur. Sonra işte şikayetçi olmuşlar falan filan. Kimden neyden şikayetçi olacaksın? Söylüyoruz olmuyor. Söylemiyoruz olmuyor. Yaşayıp göreceksiniz. Köpek sevenler de sevmeyenler de. Efendim İzmir'de bir devlet okulu temizlik görevlisi olmadığı için veliler tarafından temizleniyor. Biliyorsunuz arkadaşlar nereye gidiyoruz biz? Tasarrufa gidiyoruz. Tasarruf tedbirleri önemli. Bu tedbirlerin tabii ki yapılması gerekiyor. Ee, ülkemizin ayakta kalması için. Sarayın günlük harcaması bilmem kaç milyon. Aylık harcaması bilmem kaç milyon. Saraya para yetiştirmeye çalışıyor Mehmet Şimşek. Diğer taraftan da veliler okula, tamam mı, devlet tarafından hademe konulsun, temizlik işçisi konulsun diyorlar ama devlet koyamıyor. Velilere de dönüyor diyor ki kendi okulunuzu kendiniz temizleyin. Okul velilerden para istediğinde veliler bağırıyor, çağırıyor. E, Milli Eğitim'de dönüyor velilere diyor ki para vermeyin. O zaman bu okulu siz temizleyeceksiniz. Geleceksiniz, temizleyeceksiniz. Arkadaşlar farkında mısınız? Bizim çağımız, bizim neslimiz aynı bizim durumumuzda da böyleydi. Bizim dönemimizde de böyleydi arkadaşlar. En azından bizim dönemimizde okullarda hademe vardı. Okullarda hademe vardı. Hademenin parasını verebiliyordu veli. Velilerden toplanıyordu hademenin parası. Bizim okul müdürü Hakan Hoca, hiç unutmam. Bir gün okulun elektrik faturası mı, su faturası mı ödenecek. Faturayı benim elime verdi. Dedi götür bunu babana ver. Baban ödesin.
Ben de aldım babama getirdim. İşte babam gibi iş yerinde toplamışlar herkes. İşte üç beş kuruş atmış, o faturayı ödediler. Sonra başka birinin babasına da işte su faturasını mı elektrik faturasını mı ne verdi? O da kendi fabrikasında şey yapmış, ödettirmiş. Şimdi döndü, bizi odasına çağırdı. Dedi ki çocuklar dedi bak beraber dedi namaza gidiyoruz. Teraviye. Gerçekten de öyle gelirdi Hakan Hoca arkada namaz kılardı. Orada hiç dikkat ettiniz mi? Sizinle beraber okuyan çocukların velileri. İmam para istediğinde elini kaldırıyor, elli lira, yüz lira, iki yüz lira atıyor. Biz para istediğimizde bize para vermiyor. İşte bu ülke, bu ülkede eğitim eğitim olmaz demişti. Bu ülkede eğitim olmaz. Heh, gelinen nokta aynı arkadaşlar. Gelinen nokta aynı. Bak gelinen nokta aynı. O zamanın siyasetçileri, o zamanın siyaseti, o zamanın velileri, bu zamanın velileri, bu zamanın siyasetçileri, bu zamanın siyaseti. Gelinen nokta aynı. Peki siz bu zihniyete niye oy verdiniz? Siz bu zihniyete niye oy verdiniz? O günler yaşanmasın diye. Yaşıyor muyuz? Yaşıyoruz. Ya. O günleri biz yaşadık, biz yaşamayalım diye bunlara oy verdiniz. Şimdi çocuklarınız yaşıyor. Çocuklarınız yaşıyor. Ne zaman uyanacaksınız? Ne zaman farkına varacaksınız? Hiçbir zaman. Hiçbir zaman. Hiçbir zaman. Hey yavrum. Efendim gelelim Sinan Oğan'ın uzman çavuşun yedi yıllık sevgilisiyle cinsel ilişkiye girme, ona işte viski içirme, ters ilişkiye zorlama muhabbetine arkadaşlar. Her şey şüpheyle başlar. Oğan hakkında kendisinden otuz yaş küçük bir kadına cinsel saldırıda bulunduğu iddiası mahkeme dosyasında. TürkSam'da staj yapan sevgilisi M Ö ile Sinan Oğan arasında ilişkiden şüphelenen jandarma uzman çavuş S B kız arkadaşının telefonuna casus programı indiriyor. Efendim bu programla Sinan Oğan'la M Ö'nün cinsel ilişkiye girdiklerine dair ses kayıtlarını kaydediyor arkadaşlar. İddiaları Sinan Oğan ve M Ö reddediyor. Oğan S B'nin montaj görüntülerini yaymama karşılığında kendisinden yedi milyon lira istediğini, bunun üzerine şikayetçi olduğunu söylüyor. S B hakkında kişisel verileri ele geçirme ve yayma suçundan iddianame hazırlandı. S B dört ay tutuklu kaldı ve serbest kaldı. Uzman çavuş mahkemeye olayı şöyle anlatıyor. Ben o sıralarda Hakkari'deyim. iki bin bir yılının işte tarih veriyorum Şubat ayında İstanbul'da bilmem ne otelinde bu ikisinin ne işi var? altı Haziran iki bin yirmi bir İstanbul'da bu otelde ismini veriyor ama biz otelin ismini söylemiyoruz. Bu iki şahıs ne işi vardı? Sen bana resim attın. M Ö'ye sevgilisine söylüyor otel odasından. Ne işiniz vardı otel odasında? Efendim daha sonra ben bu hareketlerden şüphelendim. Bir stajyer bu. Kendisinden otuz bir yaş küçük.
Bir yaş küçük Sinan Oğan'dan. Evli iki tane çocuğu olan bir şahısla otel odasında ne iş olabilir? Hakkari'ye gittim. Hakkari'ye gittikten üç gün sonra ben kendisine M Ö'ye göreve gidiyorum üç günlük diye bir mesaj attım. Mesaj attıktan sonra o da bana M Ö bugün Sinan Oğan'la TürkSam'da görüşme yapacağız dedi. Ben de daha göreve çık- çıkmıştım. Daha göreve çıkmıştım. O süre zarfında programdan kendisini takip ettim. Takip ederken şu içeri, içeride bulunan ne yapıyor, aralarında nasıl bir ilişki var? Bunlar gerçekten ders mi işliyor? Gerçekten tezlerle ilgili ders mi yapıyorlar? Yoksa bir gönül ilişkisi mi var? Her şey şüpheyle başlar. Ondan sonra ben kendisini takip ettim. Kulağımı tak, kulaklığımı taktım efendim. Bunların seslerini dinledim. Bunlar yarım saat boyunca dersle ilgili konuştular. Doğru söylüyor, ders yapıyorlar ama dersten sonra da cinsel ilişkiye giriyorlar. Sinan Oğan denen şahıs kendisine viski içiriyor bardak bardak. Kendisine in, kendisi de inat ediyor M Ö. Ben bu kadar viski içersem eve nasıl gideceğim falan filan. Her seferinde de bunu söylüyor Sinan Oğan. Gidersin gidersin diyor. Hmm. Hala programın kendisinde olduğunu bile bile kendisine TürkSam'a gitti. Tekrar viski içmeye başladılar. Daha sonra Sinan Oğan hazırlıyorum acele etme diyor cimcime. Bir şeyler söyledi buna. Sinan Oğan kurumun bütün pencerelerini kapattı. Pencereleri, perdeleri çekti. Televizyonun sesini yükseltti. Daha sonra ben bunları tekrar cinsel ilişkiye girdiği anları dinlemeye başladım. M Ö ağlamaya başladı. İlişki esnasında dedi. Çıkart istemiyorum dedi. Ters ilişkiye zorladı M Ö'yü. Bir şişe viski içirdi kıza. Daha sonra çıkart istemiyorum diye ağlamaya başladı. Ben kendimi evde zor tutuyorum. Kurumun içinde kustu bu kız. Daha sonra Sinan Oğan her yeri batırdın. Kova getireyim ona kus dedi. Gitti içeriden bir tane kova getirdi. Duyuyorum ben her şeyi. Daha sonra içeriye gitti. Bu kovayı bu kovaya kusturdu kızı. M Ö'ye o sırada yerde kal- yerden kaldırdı. Yürü bakalım yürüyebiliyor musun dedi. O vicdandan yoksun insan da şunu diyor. Bu, bu kıza diyor ki yaptığıma pişman ettin. Öyle bir yazmışlar ki Çin yazısı gibi. Yani beş defa okumaya çalıştım. Gözlerim bozuldu. Bir daha yapmayacağım bunu. Kalk üstünü giy diyor. Annen arayacak. Başıma bela, be, başımı belaya sokacaksın benim. M Ö dedi ki Sinan Bey kızıyor. Kızıyor musunuz? Bir de kalkıp tecavüze uğramış Sinan'a demiş ki Sinan bana kızıyor mu demiş kızımız. Bu iddialar mahkeme dosyasında. Ses kayıtları var. Şimdi plana sadık kalma muhabbetinin arkasında sadece bu kızla ilgili olay mı var? Bu olayın dışında acaba Sinan Oğan'ın daha neleri var? Okumaya çalıştım. İğrenç. Neyini okuyacağız? Yani diyecek bir şey yok.
Düşüncelerinizi yoruma yazın arkadaşlar. Birileri plana sadık kalmış. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyoruz. Bir kusurumuz olduysa affola, hakkınızı helal edin. Başınızı şişirdik. Buraya kadar gelmiş videomuzu beğenmeyi, paylaşmayı unutmuş olabilirsiniz. Normal insanlık hali. Emeğe saygı diyoruz. Videomuzu beğenelim, paylaşalım. Kanalımıza abone olalım. İnşallah yarın görüşürüz.
Yeşil ördek gibi daldım çöllere. Yeşil ördek gibi daldım çöllere.